Bir sinema filmi çeksek kaç para harcarız hiç düşündün mü? Sade sinema sayfası bir film kaça patlar diye 9 Kasım 2025'te bir post atmış. Burada da bir ton tartışması var. Önemli bir detay var, onu videonun sonunda söyleyeceğim. Şöyle bir inceleyelim. Bir film kaça patlar diyor. Yönetmen için fiyat belirlememiş. Onu siz belirleyeceksiniz diyor. Ana ekip giderleri: görüntü yönetmenine 150 bin, kamera asistanına 54, Focus Puller'a 90 bin, ses teknisyenine 72 bin, boom operatörüne 54 bin, ışık şefi 120, best boy 66, asistan 54 bin diyor. Yapım amirinde diyor eşiniz dostunuz olur, onu da yazmadım diyor. Sanat ve ekip giderleri: sanat ve kostüm yönetmeni 100 bin, yapım asistanları 54 bin, set asistanı da 54 bin demiş. Post prodüksiyona 500 bin demiş. Diğer giderleri de şöyle sıralamış. Toplamda da öngörülemeyenle vesaire 4 milyon 995 bin 900, yani azıcık zorlayalım 5 milyon, yani art house bir filmi ortalama 5 milyona çekiyorsunuz diyor. Burada tartışma konusu olan şey şu: birincisi 2 haftalık bir süreden bahsetmiş, ikincisi de art house bir filmden bahsetmiş. Tartışmaların çoğu da haklı şu yorumları okuyunca. Sence bu paraya 2 haftalık bir art house sinema filmi çekilir mi bu şartlarda? Yorumunu merak ediyorum. Yorumlara yaz.